Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen videoda söylediğim gibi TNT koyacağız. O yüzden lafı kesmeden hemen başlayalım. Yine like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, çünkü devam edeceğiz. 10. Şöyle şöyle koyalım. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6. Yanlış mı hesapladım lan ben acaba? Şunu mu saymışız? Pardon arkadaşlar, bir saniye. Çıkamıyorum. Tamam. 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 Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçek Minecraft olmadığı için reklam çıkıyor arkadaşlar. Burada orayı saydım mı acaba? Bir şey bakayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı saymış. Çok az kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yazın, 3 TNT daha gelir. Benim TNT videolarım çok tutmaz. Neden söyleyeyim mi? Çünkü çok kişi yapıyor ve çok da ünlüler. O kadar da ünlü değiller ama işte benimki tutmaz. Bir de zaten benimki gerçek Minecraft değil.
Arkadaşlar bir önceki videoda hani kumbara açmıştık ya, mega kumbara. İşte orada ilkin epik çıktı ya, destansı. Ben orada gizemli demişim heyecandan. O yüzden kusura bakmayın. Gizemli demişim ya. Arkadaşlar bu kadar bir yer alanı kapladı TNT'miz. Yani videolar sonrası zaten bir saniye. Arkadaşlar zaten daha çok video atacağım. O zaman like mike falan gelir bence. 6 abone olduğumuz için 60 tane blok koyduk. Hatta sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya arkadaşlar kısacası 6, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Bu şekilde. Kısacası böyle işte. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Çok kısa bir video oldu ama olsun. Bu arada arkadaşlar unuttum hatırlatmayı. Bana abone olan herkese abone oluyorum bu arada, haberiniz olsun. Ama ben öyle ya, diğer YouTuber'lar gibi yalancı değilim. Ben eskiden küçükken hep böyle kanardım videolara, abone olanlara abone oluyorum diye. Sonra bir baktım hiç göndermiyorlar. Ben de boş verdim artık. Neyse arkadaşlar ya, çok uzatmayalım. 5 dakikalık video oldu, çok kısa ama o olsun. Ya pardon arkadaşlar, özür. Özür. Bir saniye. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın yani dediğim gibi. Arkadaşlar daha like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.